Evet arkadaşlar, biz neredeyiz? Biz e, Van değil, biz buradayız.
Van'dayız.
<laughs> Ay çekiyorum. Hadi geçin. Çekeyim mi?
Çek.
Firdevs görünmüyor ki. Çekiyorum.
Çek.
Bir, iki, üç gülümseyin.
Peynir. Peynir.
Bunlara sen çıkmıyorsun ki. Çekeyim çekmiyor.
Çek.
Dur bu taraftan gözükmüyor. Bu taraftan deneyeyim. Bir, iki, üç çekin.
Peynir.
Çekin.